Troy Üniversitesi, Alabama'da bulunan bir devlet üniversitesidir. bin sekiz yüz seksen yedi yılında Alabama Eyalet Üniversite Sistemi içerisinde Troy Eyalet Okulu olarak kurulmuştur. Troy Üniversitesi, ön lisans, lisans, yüksek lisans ve doktora dereceleri vermek için Güney Kolejler ve Okullar Komisyonu tarafından akredite edilmiştir. Princeton Review'nun yaptığı araştırmaya göre Amerika'nın Best College in the Southeast olarak seçilmiştir. Troy Üniversitesi'nin sunduğu kaliteli eğitimin dışında Florida sahillerine ve Atlanta şehrine yakınlığı, uluslararası öğrenciler tarafından okulu popüler kılan unsurlar arasındadır. Ağustos iki bin beş tarihinde Troy Eyalet Üniversitesi, Montgomery, Phoenix şehri, Dothan ve Troy Eyalet Üniversitesi tek bir akreditasyon altında birleşip Troy Üniversitesi olmuştur. Troy Üniversitesi bünyesinde Amerika'nın elli eyaletinden ve dünyanın yetmişten fazla ülkesinden gelmiş yüz binden fazla mezunu vardır. on beş binin üzerinde öğrenciye ev sahipliği yapan üniversite, uluslararası öğrenciler tarafından en çok tercih edilen üniversiteler arasındadır. yüz yetmişten fazla lisans ve yüz ondan fazla yüksek lisans programları bulunur. Sınıfların küçük öğrenci gruplarına ve açık kapı politikasına sahip olması dışında birbirinden değerli ve deneyimli profesörleriyle dünyanın dört bir yanından sınıf arkadaşlarınızla kaliteli bir eğitimin parçası olabilirsiniz. Okula başvuru yapacak uluslararası öğrenciler, lisans yıllarına ilişkin transkriptlerin resmi kopyalarını ve diplomalarını gönderip uluslararası başvuruyu tamamlamalıdır. Diğer evraklar içinde bir maddi destek beyanı, pasaportun kimlik sayfası ve İngilizce yeterlilik belgesi de bulunmaktadır. İngilizce yeterliliği için giriş şartları en az altmış bir Toefl puanı ya da en az altı toplam I E L T S sınav puanı gereklidir. Eğer ki İngilizce yeterlilik belgesine sahip değilseniz, üniversiteye ait yaz okulunda İngilizce eğitimi alabilirsiniz. Burada eğitim görerek üniversiteye herhangi bir bağımsız İngilizce sınavına girmeden de girmek mümkün. Troy Üniversitesi'nde sunulan en popüler lisans dereceleri arasında işletme ve yönetim, psikoloji, genel ceza adaleti ve güvenlik çalışmaları, bilgisayar ve bilişim bilimleri, biyoloji ve biyolojik bilimler, kamu yönetimi ve muhasebe bulunmaktadır. Troy Üniversitesi'nde lisans program ücretleri yıllık on sekiz bin dolar olarak belirlenmiştir. Troy Üniversitesi yüksek lisans programlarına kabul edilmek için de adayların bölgesel olarak tanınan bir üniversiteden en az iki buçuk not ortalaması ile bir lisans derecesine sahip olması gerekir. İngilizce yeterlilik sınavlarında alınması gereken minimum puanların Toefl minimum yetmiş, I E L T S minimum altı buçuk olmalıdır. Troy Üniversitesi yüksek lisans programlarına dahil olmak için uluslararası öğrencilerin ödemesi gereken yıllık ücret ise on yedi bin dolar olarak belirlenmiştir.
Yurtlarda çok fazla hizmet mevcuttur. Yemek hizmetleri sunan yurtlar, bunun yanında çamaşır odası ve internet hizmetleri konusunda da oldukça iyidir. Ücretsiz internet hizmetinin olduğu yurtlar kampüs içerisindedir. Oldukça konforlu olan yurtlar çok fazla öğrenci tarafından tercih edilmekte.